Ben bugün mblock üzerinden bir spor yapma projesi yaptım. Bu spor yapma projesine pinoo kartımla bir buton ve bir led ekledim. Bir karakter 1 ile 4 arasında bir sayı tutuyor ve o sayı kazana geçiyor. Mesela eğer bu çıktıysa kolumuzu döndürüyoruz. Gördüğünüz gibi yazdığım programa çıkan hareketlere göre arkadaşlarımız sporlarını yaptı. Şimdi diğer harekete geçiyoruz.
10 saniye boyunca dinlen.
Dinleniyoruz. Şimdi de zıplama hareketi var. Bu videoda emeği geçen kuzenlerim ve kardeşime ve siz izleyenlerime çok teşekkür ederim.